Merhaba arkadaşlar. Bugünkü devremizde entegre bazlı bir amfi yapacağız. Entegremizin adı T D A yedi bin üç yüz yetmiş yedi. Bu entegreyi kullanma amacımız başlıca iki çarpı otuz watt gücü olması ya da dört çarpı on beş watt olarak da kullanabiliyorsunuz. iki çarpı otuz watt köprü olarak bağlanabiliyor. Çok muhteşem bir şey. Ve en önemlisi on iki voltta çalışması arkadaşlar. Şimdi çok çok yüksek amfiler yapabiliyoruz. Yapacağız da. Ama e, ciddi masraflar. Özellikle güç kaynağı konusunda, trafo konusunda. Trafo şu anda müthiş para. Onun için hem bütçenizi yormayacak hem de yani çoğunuzun bir on iki volt beş amper altı amper bir kaynağı vardır. Hem de e, iki çarpı otuz watt gayet güçlü bir ses çıkışıdır arkadaşlar. Bunu yapacağız. Evet. Bakın, e, entegreyi tasarlayan vatandaş birbirinden bağımsız dört tane çıkış bağlamış. Bunları istiyorsak iki tane iki tane köprü bağlayabiliyoruz. İstiyorsak birbirinden bağımsız dört tane amfi olarak kullanabiliyoruz. Bakın in L ve in R'ye bakın arkadaşlar. Birbirine bağlamış. Ve üstteki devrede hoparlörün bir ucu şaseye gidip de dört tane bağımsız çıkış alabilirken altta sadece entegrelerden, o entegrenin çıkışlarından oluşan hiç şase bağlantısı olmayan bir köprü yapmış arkadaşlar. Veya şunu da yapabiliyoruz. Ee, iki tane hoparlör, ayrıyetten bir tane de woofer için, yani iki kat güç için bu şekilde de bağlantı yapabiliyoruz. Hadi malzemelerimizi tanıyalım. Evet arkadaşlar, entegremiz T D A yedi bin üç yüz yetmiş yedi. üç tane kondansatör, bir tane direnç, bir tane potansiyometre ki bu stereo potansiyometredir arkadaşlar. Yani sağ ve sol sesi birbirinden bağımsız kısıp açmak çok bir esprisi yok bu devirde. Onun için tek elden birbirinden bağımsız iki tane ses kısıp açma yaptık. İki tane iki yüz yirmi nanofarad kondansatör ve hazır olan plaketimiz. Hadi montaja başlayalım.
Evet, devremiz hazır arkadaşlar. Yani, e, devreyi tuttuğumdan e, bu devrenin çok küçük bir devre olduğunu anlayabiliyorsunuz. Yani toplamda beş santimetre beş santimetre plakete yaptım. Burada dikkat çeken bir nokta var. Yapmayabilirsiniz ama yaparsanız daha iyi olur. Bakın şurada üçüncü ayaktan on üçüncü ayağa giden bir yol var. Bu yol artıdır arkadaşlar. Ben oldukça kalın çizdim ama yeterli gelmeyebilir. Burayı şuradan şuraya kadar lehim kaplarsanız, hatta biraz abartıp kalın bir şekilde lehim kaplarsanız iyi olur arkadaşlar. Bunun nedeni amfilerde D C akımın çok yüksek olabilme ihtimali oluyor. Yani sadece plaketin kendi kalınlığı yetersiz kalabiliyor. Dolayısıyla, e, yüksek, e, baslarda çok hafiften, e, çökme olabilir. Bu onu engelleyecektir arkadaşlar. Evet, şimdi soğutucu bağlantısı ve kablo bağlantılarını yapalım ve cihazımızı deneyelim.
Evet, soğutucumuza bağladık. Bu soğutucu fazla bile geldi. Evet, artı eksi bağlantımızı yaptık. Tek çıkış hoparlör verdik. M P üç çalarımızdan ses girişini de yaptık. Evet, YouTube'un ücretsiz müziklerinden de bir tanesini seçtik, beğendik. Ve deneyelim bakalım. Evet, sesimiz kısık şu anda arkadaşlar. Evet. Ses oldukça tatmin edici arkadaşlar. Hatta elimi saldığım zaman soğutucu durmuyor. Evet arkadaşlar, ses oldukça tatmin edici bir ses. Entegremiz çok ısınmıyor. Yani sesi açınca e, amfi hoparlörün üzerinde kaymaya devam ediyor, zıplamaya devam ediyor. Onun için elimle tutuyorum. Evet, devremiz çalıştı arkadaşlar. Gayet de güzel çalıştı. Sonuçta hoparlörün yanında sesi duyan bendim. Gümbür gümbürdü. Siz sadece kameradan yansıyan sesi duyabileceksiniz. Oldukça tatmin edici bir sesi var on iki voltluk bir amfiye göre. Arkadaşlar basitçe anlatmaya çalışacağım bu amfinin nasıl çalıştığını. Arkadaşlar bu entegreyi tasarlayan bu entegrenin içine dört tane amfi yerleştirmiş. Bakın, birinci giriş in bir artı polarize amfi olarak tasarlanmış. Çıkışı artıdan veriyor. Standby önemli değil. In iki bakın dirençle birlikte eksi polarizeden çıkmış. Çıkışı eksi polarize olarak veriyor.
Aynı şekilde bu artı, bu eksi, bu şekilde. Ne yapıyor arkadaşlar? bir ve ikiyi köprü bağlayınca, buradan hoparlörü verince üstteki çıkış artı polarize sesi veriyor. Alt çıkış eksi polarize sesi veriyor. Dolayısıyla buradaki güç ve buradaki güç birleşip on beş wattlık iki tane çıkışı otuz wattlık tek çıkış hale getiriyor arkadaşlar. Yani çok teknik detayına girmek, e, istemiyorum çünkü kafanız karışacaktır. İlla karışacaktır. Bu bambaşka bir olay. Yani olayı bu. Yani bu köprü bağlantı dediğimiz oto amfilerinde de böyledir. İşte bu entegreyi tasarlayan vatandaş da bu şekilde yapmış. Basit bir şekilde. Ve güç kazanmış arkadaşlar. Bu standby denilen şey bu, e, genelde oto müzik sistemlerinde kullanılmak üzere buraya küçük bir sinyal verdiğiniz zaman amfi elektrik çekmeye başlıyor demek. Arkadaşlar amfi maksimum seste iki buçuk ampere kadar çekiyor. Dolayısıyla siz bunu minimum beş amperlik bir adaptörle çalıştıracaksınız. Onun haricinde başka denecek bir şey yok. Bakın dört çıkış birbirinden bağımsız kullanmak için her bir çıkışa bir tane kondansatör girmiş. Hoparlör çıkış vermiş. Diğer ucu şase. Aynı şekilde. Aynı şekilde. Bakın köprü bağlantı burada. Bakın. Buradan k-, kondansatör girmiş. İki tane girişi artı polarize giriş ve eksi polarize giriş olan, e, pinlere köprü bağlamış. Birbirine eklemiş. Buradan bakın kondansatör yok, şase yok. Direkt artı polarizeden hoparlöre vermiş. Eksi polarizeden hoparlöre vermiş. Dolayısıyla üst şemadaki iki ç-, e, dört çarpı on beş watt, alttaki şemada iki çarpı otuz watt oluyor. Bakın bir alt şemada bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz demiş. Nasıl? Burada arkadaşlar iki tane normal güçte hoparlör ve arkada bir tane yüksek güçte hoparlör olarak kullanabilirsiniz. Yani sağ, sol ve bas olarak kullanabiliyorsunuz bu amfide. Bunun haricinde bizi ilgilendiren çok bir şey yok. Yapmanızı tavsiye ederim. Şu anda piyasada bulabileceğiniz en uygun fiyatlı entegre ve, e, en uygun fiyatlı besleme ile çalışan amfi budur arkadaşlar. Normalde T D A sekiz bin beş yüz altmış entegresi iki çarpı kırk watt'tır. Muazzam bir entegredir ama maalesef piyasada, e, artık üretimi mi durdu neyse, yani on beş yirmi liralık entegre olmuş altmış seksen lira. Gerek duymadım arkadaşlar. Sonuçta yani Muhteşem derecede bir fark yok. Onu yapmayı gerek duymadım. Ee, ilerleyen zamanlarda T D A yedi bin iki yüz doksan dört numaralı entegreden yapacağız. O entegremiz tek kanaldır. Stereo değil, monodur ama yüz watt'tır. Yalnız, e, onu çalıştıracak besleme bayağı bir pahalı olacaktır arkadaşlar. Çünkü yüz watt iki çarpı yirmi beş volt ada, e, trafo isteyecek. Biz yapacağız. İsteyen tabii ki, e, yapabilir. Projesini zaten paylaşacağım. Bu amfimiz muazzam çalıştı arkadaşlar. Dikkat edecek çok büyük husus yok. Zaten devrenin üzerinde aşırı bir malzeme yok. Her şeyi entegre hallediyor. Evet arkadaşlar, tavsiye ederim. Eğer, e, orta kalitede, orta güçlü bir amfi isteyen olursa bu devreyi gönül rahatlığıyla yapabilir arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim.